Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün sizlere e, Vestel ocağımızı e, nasıl L P G'ye dönüştüreceğimizi ve nasıl monte edeceğimizi göstereceğim. Bunun için, bunun için gerekli malzemeleri söyleyeceğim size. Normalde burası ankastre ocak için ama bizim set üstümüz var. Geçici olarak istediler. Ee, biz de kırmadık. Ee, o şekilde monte edeceğiz. Öncelikle e, sabitleyebilmemiz için dört ayağına yapıştıracağımız çift taraflı bant, yirmi yirmi iki kurbağacık, pense, e, memeleri sökebilmemiz için e, sekiz milim e, lokma, ince tornavida gaz ayarı yapacağız, maket bıçağı, silikon. E, hemen ocağımız sıfır, kapaklarını şöyle alıyorum. Şöyle hemen çıkardım. Şöyle şuraya koyayım. Onları bir köşeye attıktan sonra öncelikle kurbağacık ve yirmi yirmi ikimizle pipo, pipo dirseğimizi söküyoruz arkadaşlar. Pipo dirseğimizi hemen şöyle aldık. Arkadaş kameramanımız varyas, varyasyonunu çekiyor. Süper. Şimdi pipo dirseğimizi söktükten sonra reis açı alsın. Şimdi öncelikle elektrik bağlantımızı takıyoruz. Çakmaklarımız çalışsın diye arkadaşlar. Elektrik bağlantımızı prize reis hem taktı. Taktıktan sonra ee, şeyimizi bağlıyoruz. Doğalgaz bağlantımızı yapıyoruz. Burada işin püf noktası, eğer binamız yeni ise e, mutlaka e, sistemimizde hava olacaktır. İlk defa siz şeyi binada doğalgaz e, ocakları kuruluyorsa hava vardır. Havanın nasıl alınacağını da göstereceğim size. Hemen hortumumuzun sesi geldi zaten. Gazın sesi. Koku da sarımsak kokusuna benzer bu arada. Hemen dirseğe montemizi yapıyoruz arkadaşlar. Şuradan yakından gösterebilirsin. Hemen şöyle arkadaşlar hızlı bir şekilde montajımızı kurbağacıkla birlikte şöyle kontrol yaparak, anahtarımız yeni olunca tabi girip çıkmakta biraz zorlanıyor. Evet, bu bağlantı. Şimdi ee, o dedik ki bu set üstü, e, burası ankastre. Ne için kullanıyorum? Normalde bu kullanılmaz. E, silikonla yapıştıracağım bunu ben kaymasın diye. Geçici olarak bu makine cihazımızı kuruyoruz dedik. Silikonla yapış, silikonla yapıştırıncaya kadar kaymasın diye bu dört tane bağlantıyı altlarına yapıştırıyorum. Silikonumuz kuruyuncaya kadar bu bunu buraya sabitleyecek ve silikon da kuruyunca taş gibi olacak. Ee, ankastrenin kurulumu alttan biraz daha farklı ama zor değil. Herkes yapabilir. Hemen şunu da şuraya yapıştırdım ve Hemen yerine şöyle ortalı bir şekilde. Hortum dışarıda kalacak gördüğünüz gibi arkadaşlar. Mecburen öyle olacak çünkü set üstü bu. Şey, ankast, e, yerimiz ankastre sistemi e, ankastre olduğu için set üstü ocak kurduğumuz için bu burada dışarıda kalıyor. Sıkıntı yok dediler. Benim için sıkıntı yok dedim. Ve montaja başladık. Şimdi yerine sabitledikten sonra hortum dolayı yanaşmayınca biraz şöyle düzlemek istedim. Düzledik. Evet, silikonumuzu aldık. İncecik bir silikon çekeceğiz kaymasın diye. Hemen başlıyorum. Evet. Silikonumuzu da çektikten sonra montalama işlemimiz tamam arkadaşlar şimdi. Ee, doğalgaz dönüşümü nasıl yapılır? Şimdi ona geldik. Var bir. Kameraman arkadaşım bu arada e, aynı zamanda da sıfır memelerimizi veriyor. Memelerimizi şöyle göstereyim. Memelerimiz en büyüğü yüz otuz dört, iki meme yüz altı, en küçük meme de doksanlıkla başlar. Bu L P G içindir. Hemen sekizlik bir lokmayla memelerimizi söküyoruz. Yakından yeter biraz. Şimdi şeyden alalım, silgeciden. Memelerimizi, tüm memelerimizi çıkardık. Şimdi arkadaşlar bu işin püf noktası, biraz yaklaştıralım Ömer. Şimdi bu işin püf noktası, en büyük ocağa en büyük meme takılır. Şöyle koydum. Ee, onun bir küçüğüne yüz altı mesela kaçtı? Ee, yüz otuz dördümüz vardı, yüz altımız vardı ve doksanımız vardı. Bunun bir tanesi ocaklı olduğu şey, elektrikli olduğu için e, bir tane meme artacak. Ne yapıyorum? Diğerine de hemen yüz altılı koyuyorum. En küçüğüne de doksanlı koyuyorum. Bu kadar basit. Başka şöyle yapıyoruz. İşin birinci püf noktası buydu. İkinci püf noktasını az sonra göstereceğim size. Şimdi hemen doğalgaz memesinin delikleri her zaman büyük olur. Ee, şöyle göstereyim arasındaki farkı. Doğalgaz memesinin delikleri her zaman büyük olur. Ee, L P G'ninki küçük olur. İşin şeyi bu, özü bu. Şimdi yüz otuz dörtlüğümüzü buraya taktık.
Şu hemen. Evet. Doğalgazınki her zaman geniş olur dedik. Ee, L P G'ninki şey L P G'ninki geniş olur, doğalgazınki küçük olur arkadaşlar. Bu işin birinci püf noktasıydı. Sırasına göre takıyoruz dedik. Dar, dar yerde biraz zorlanacağız. Şöyle yapalım. Hızlı bir şekilde aşağı indirdik. Elimizin yordamıyla önceden şöyle dişini kapmasını sağlayacağız. Evet, bir diş kaptırdığımız şey tutturduğumuz zaman bu iş tamam. Şimdi yüz altılığımızı da hemen bir küçüğüne takıyoruz. Şey, e, küçüğün bir büyüğüne takıyoruz. Onu da böyle hallettik. Şöyle elimizin yardımıyla bir kere dişini bir diş tuttuğu zaman bunun arkası geldi. Evet. Fazla çok aşırı sıkmadan, çok gevşe, yani bu zaten gevşemez pek fazla. Ama yine de böyle tatlı bir sıkılık yeterli buna. Evet. Şimdi eski memelerimize bunun üzerine takıyorum ben. Eğer başka bir do-, e, kullanma ihtimaliniz varsa saklayın. E, belki kullanabilirsiniz. Şimdi hemen gaz beklerini takıyorum. Büyüğe büyük, hemen üstünü kapatalım. Bir küçüğüne ve en küçüğüne. Gaz beklerimizi taktıktan sonra ikinci, ikinci hemen şöyle açıyorum. Evet. Devam. Vanamız kapalıymış. Hemen yanmıyor arkadaşlar, görüyorsunuz çünkü şey var. Hava var. Yani yeni binalarda püf nokta e, bu şekilde gazı açıp sürekli ateşlemeye basacaksınız. Gaz içinde hava bitinceye kadar gaz gelince otomatikmen yanacaktır zaten. Görüyorsunuz yavaş yavaş havayla gaz karışık geliyor. Şu anda yanıyor yanmıyor gibi gözüküyor. Şu anda yanmak üzere. En büyük yanmak üzere. Bu işin e, hava alma şeyi de budur. Bir de e, girişte doğalgaz şeyinin yanında olur. E, adını siz söyleyin. Doğalgaz saatinin borusunun üzerinde köşesinde bir dirsek olur. O dirsekten de hava alınabilir. Eğer çok fazla aşırı hava varsa. Şimdi şu kapağı da şöyle düzelttikten sonra bu tamam. Evet. Şimdi iki, üçüncü püf noktası e, e, gaz ayarı yapacağız. Arkadaşlar tam hava olmadığı için. Mesela gaz ayarı yapmazsak bunu en kısa aldığımız zaman söner. Biz ne yapıyoruz? Hemen şu kapakları aldığımız zaman arkadaşlar, şu kapakları Evet, gitti gitsin bakalım nereye kadar gidecek. Hemen altında e, şeyleri var. Hmm, adını siz söyleyin, yemek taşmasın diye silikon contaları var. Hemen onları da aldık. Aldıktan sonra kameraman arkadaşımdan ne rica edeceğim? Kameramana şey, kameraya iki dakika rica edeceğim. Size şeylerini göstereyim arkadaşlar. Şuradaki e, hemen şöyle odaklanıyorum içeriye doğru. Makine çok fazla odaklanamadı ama şu içinde Ömer az bir şey, karanlık olma abi. İçinde görebildiniz mi? Göremediniz arkadaşlar. Flash'ı yakabiliyor muyum? Ömer flash'ını yakar mısın abi? Size hemen ocaklar da bakın randımana bindi. Evet. Reis yanacağım. Şey yap abi, kapat ocakları be. Kapat. Evet. Şurada. Tut, tut bakasın. Şuradan. Odaklamayı da yapalım. Şu taraftan ver ışığı reis. Hala gösteremedik. Niye gösteremediysek?
Ben bakınca da göremiyorum zaten de.
Neyse arkadaşlar. Kameraya e, şey yaptıramadık, aldıramadık. Yalnız e, gözle baktığınız zaman e, şu tornavida ucunda, e, ucu kalınlığında bir şeyimiz olacak. E, tornavida ayar yeri, ayar vidası olacak. Onu arkadaşa verdim tekrar Ömer'e. Biraz geriden alabilirsin reis. Şimdi birinci ocağımız dipteki şeyi bakın. Şuna yaklaştır Ömer. Şuna. Bakın yaptığım ayarla görüyor musunuz? Kendi kendine ben bu şeyi açmıyorum. Normal açma kumandasını açmıyorum. Buradan e, buna açtığınız zaman gaz e, alev çoğalır. Vidayı sıktığınız zaman e, e, şey düşer, alev düşer. Siz en kısa alıyorsunuz. En kısık ayarı alıyorsunuz. En kısık ayarda e, ortalama ben bunu şu seviyede ayarlıyorum, en kısığı. Şu seviye yeterlidir. Hemen ardından her musluk için aynını yapmamız gerekir. Her e, tamam abi şöyle şey yapabilirsin. E, geriden alabilirsin. Şimdi her e, bek için, her, her ocak beki için aynı işlemi yapıyoruz. Bunu en kısa ayarı gevşettikten sonra, tabii şuradaki ayarı gevşettikten sonra en kısa alıyoruz. En kısıkta e, istediğimiz ayarı verebiliriz. Yani ben şu ayar, şöyle şu şu ayar yeterlidir. Yani üç aşağı beş yukarı siz de ocak kullanmışsınızdır. En düşükte ne kadar olacağını göz kararı siz de bilebilirsiniz. Şu ayar idealdir en kısıkta. Evet.
Şunu biraz daha açacağım. Okey. Söndürüyorum. Tekrardan bu işin en gıcık tarafı özellikle Vestel ocaklarda şunun contasını takmaktır. Şu contasını da takalım. Sökmesi çok basittir, takması. Az önce de Ömer'i herhalde bir on dakika uğraştırdıydı. <laughs> Şimdi bakalım biz ne kadar da takacağız. Silikon bir contadır, özeldir, ısıya dayanıklıdır. Yani normal e, şeyler bu işi görmez. Normal lastikler bu işi görmez. Hemen. Abi şunu da bir yakından alabilirsin şöyle bir. Bir tanesini en azından bir göster abi. Odaklanmıyorsa odağına bak reis. Odaklanmıyorsa odaklat abi. Ortadan basarak. Dediğim gibi makine kurmaktan daha <laughs> daha zordur arkadaş. Bunu yapmak. Makineyi komple kuruyoruz şu cihazı. Ama şu, evet. Bir de tabii biz alıştık, bu kaçıncı bayağı bir makine kurduk. Ocak kurduk, o yüzden alıştık. Çok sorun olmuyor ama yine de sevmiyorum işin açığı. Ee, şu şeyleri, contaları takmayı. Ama bu da olmazsa olmazdır. Mutlaka ihmal etmeyin. Ee, çünkü yemek taştığı zaman buralara girer. Buranın içinde kurur. Ee, şeyiniz çalışmaz olur. Ocağın düğmesi çalışmaz olur. Bozulur. Servis çağırmak zorunda kalırsınız. Sonrası malum yani. Mağdur vesaire, para mara. Evet arkadaşlar, sonuncu bizi biraz zorluyor gibi. Evet. Şimdi yani dediğim gibi devam et abi. Contalarımızı taktıktan sonra arkadaşlar bunların zaten yerleri var, ters takamazsınız. Hemen şurada taktık. Sonra şuraya bir yere gidelim. Kapağımız vardı. Kapağı da getirdik. Tekrar bir kontrolümüzü yapalım.
Diyeceksiniz ki alevi çok yanıyor. Ee, evet, bence de çok fazla ama Kayseriler mantı pişireceğiz diye e, firmalara teklifte bulunmuşlar, çok ısrar etmişler. Memelerin deliklerini e, geniş istedikleri için normalde çok e, en açık ayarda çok fazla alevi var. E, Kayseriler böyle istediği için bu firmalarda bunun deliklerini normalinden biraz daha geniş yapıyorlar. Yemeğin mantımız çabuk pişsin, daha güzel olsun vesaire diye. Ee, özel talep üzerine Kayseri'de böyle, diğer illerde bilmiyorum işin açığı. Şimdi hemen şeylerini de takalım. Bu elektrikli e, testere şu da e, abi sen getir, e, gaz şeylerini üzerinde hallettik. İşlem bu kadar. Doğal gazı dönüştürmeyi gösterdik. Ayar yapmayı gösterdik. Montajı gösterdik. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.